Dur şu Felix'in editi izleyelim ya. Bana edit yaptı kanka. Ha siktir. Fındık Criminal.
Bu videomda sizlere sincaplar hakkında bilmediğiniz on ilginç bilgiyi paylaştım. Sincaplar rol yapabilir.
Bura hoş geldin.
Sincaplar aslında süper kahramandır.
Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun Bura.
Sincap'ın iki üst ve iki alt kesici dişi, sivri dişler asla büyümeyi durdurmaz.
Osman gel lan. Doğru.
Dişleri fındık kırmak ve başka şeyler yemek için gereklidir ve yedikçe dişler kırılıp
Tevfik. Bir altıncı ay Tevfik hoş geldin lan.
Ne olur dişlerimi yaptırmayayım oğlum ya.
Bu ne kanka? Bu ne amına koyayım ya?
Yaptırmayayım mı?
Ses max bu ya, dur.
üç. Sincaplar yüzde yüz kör ve kürksüz doğar. Sincaplar tamamen gözleri kapalı ve kör doğarlar.
Baba Valorant edit olmuyor mu? Felix'in Valorant edit olmuyor mu normalde ya? <coughs> Ekrana ne oldu? Ne oldu? Dara girdik, sıkıntıya girdik ya amına koyayım.
Dişleri fındık kırmak ve başka şeyler yemek için gereklidir ve yedikçe dişler kırılıp öğütülür.
Yaptırmayayım mı? Ne olur dişlerimi yaptırmayayım oğlum ya.
Kör doğarlar.
Ha siktir.
Çanta yolda.
Ha siktir.
Hazır mıyız?
Tumet, tumet, tumet.
It's not A, it's not A.
Evet.
Okay.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir only one,
Darla darla bas bir tane flash'ı.
Ananı s**eyim.
Ananı götten sikim bilgisayar kereye. Lan sıkma ananı s- Ne?
Bebe.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya.
Ben kırdım, ultiyi ben kırdım ya amına.
Senin ananı sikeyim ya. Furkan, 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 evet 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 çok iyi. Evet çok iyi.
Atma!
Taret kırılmıyor lan. Taret.
Ya kanka.
Troll report.
Lan oğlum benim beni.
Kanka lütfen.
Dost'ta bir şey yok ama. Devam et.
Var oğlum, flash atacaksın, gireceğim.
Beni bundan uzak tutsanıza.
Aramızda aramızda.
Neredeyim? Orospu çö...
Ananı sikeyim, iki headshot attı. Gardiyan kurt fena.
Rahat kesin, rahat kesin.
Ananı sikeyim. Oy. İyi klip girecek mi ya?
Burak dışarıda mı?
Let's go lan, let's go.
Let's go, çabuk çabuk çabuk.
Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang. Call.
One backside. One dead. One.
Atladı birisi.
Ha siktir. Oh! <laughs> Ya vuruşları kes. Ne?
Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to come.
Videoyu daha nasıl uzatırım diye düşünmüş ya full.
Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Ha siktir.
Çöp tenekesi gibi olmuşsun dostum. Kimin koyduğu belli değil. Of abi! Oh lan! Evet Felixy. Evet. Abi eline koluna sağlık. Bayağıdır bekliyorduk. Şöyle chat'e atayım. Felix'e eline koluna sağlık. Yorumlara mı bakalım? Sinco'ya S A. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. İki yorum gelmiş. Yorum atın chat. Yorum atın. Yorum atın. Like atın. Beğenin. Bir tane daha var. V iki al siktir. V iki al siktir.